Arkadaşlar, selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır size bu ikiliyi <laughs> göstermiyordum. Görün, değişimi görün diye, nazar değmesin diye böyle bir video yapmıyordum bayağıdır. Oğluşlarım, evlatlarım. Paşam, ver lan. Ver. Aferin lan sana. Arkadaşlar, bu benim evladım. Ya bu lan ya benim evladım. Bu da benim evladım. Ver patini. Aferin. Bunlar benim evladım. Otur oğlum. Aferin sana. Aferin. Bakın arkadaşlar. Aferin size. İkisi de oturdu. Bunlar benim evladım. İkisi de akıllı. Gelin bakalım. Gelin hadi. Gel. Hadi Yaman. Hadi oğlum Yaman. Bakın arkadaşlar Yaman'a. Yaman, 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 Yaman. Tut, tut, tut. Yaman. Hani oğlum Yaman? Hani oğlum Yaman? Hani oğlum Yaman? Bakın arkadaşlar. Lan tut. Bakın arkadaşlar, bunlar benim evlatlarım. Yamoş. Yamoş. Arkadaşlar dün, dur oğlum dur. Abo, çok kötü yaralanmış. Dur.